Arkadaşlar bugün yine birlikteyiz. Bugün size Mobizen'le çektiğimiz kısa ve etkili videoyu göstereceğiz. Bugün çekmemin amacı kafa topunu anlatmaktır. Kafa topu nasıl bir oyundur? Şimdi açtığımızı öğreneceğiz. Kafa topu İzmo Map Teknoloji tarafından yapılmış İzmo'nun bir oyunudur. 2013 yılında Google Play'e konulmuş tablet ve telefonlarda oynanan bir güzel yapımlı oyundur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere özel çarkımızın yanında bulunan normal çark, ücretsiz çark denilen çark. Evet, şu an bize şapka çıktı arkadaşlar. Ödülümüzü alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise bu çardan oynamayacağım çünkü bu çarı çok sevmiyorum. Farklı bir çardan oynayacağım. Bir dakika arkadaşlar. Şu anda hesabımın çarı Aptarmen'dir arkadaşlar. Şimdi şifreyi değiştireceğim. İzninizle bir dakika hemen. Evet arkadaşlar. Şu anda farklı bir siteye giriş yapacağım. Kullanıcı adımız ne olsun? Bozkurt 26 25. Tamam, şifre. Arkadaşlar şu anda giriyoruz. Giriş yapılıyor. Bugün size ücretsiz hile göstereceğim arkadaşlar. İlk önce özel çarkın yanında bulunan ücretsiz çarktan çarkımızı çeviriyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomu evet. Şimdi arkadaşlar size nasıl alacağımı öğreteceğim. İlk önce ilk başta verilen 20 elmasın nasıl 10 elmasa çevireceğimi göstereceğim. Ben onu harcadım. 12 elmasım var. Şimdi bunu da göstereceğim arkadaşlar. Burada ilk 20 elmas verdiğinde 20 elmas 100 bin lira. Eğer 20 elması 3 3 harcarsanız 95 lira. Yani 20 elmas 100 bin lira daha iyidir. Evet. 3 liranın üzerine tıklayıp nakit para olarak yapıyoruz. Kaç kere daha yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. 53 binimiz oldu. Şimdi de oyun oynayalım arkadaşlar. 500'lükte oynayalım. Gördüğünüz mü? Size nasıl yapılacağını göstereceğim. Şöyle dursun. Buradakilerden ilk önce depolamalarınızın büyük olmasına ve içindekilerinin fazlasıyla dolu olmasına gerek vardır. Karşımızdaki adamın tipine göre kendimizi korkuttuğumuzu fark ettirmememiz lazımdır. Şu anda bir gol yedim. Farkındaysanız. Fark ettiyseniz şu anda 1-0 yeniliyorum. Hilelerden biri adamın kendine gelmesini beklemektir. Çünkü hep kalesine vurarsa sarı kart alacaktır. Genelde orta sahanın oradan çıkmamız gerekiyor ama topun size gelip gol yiyeceğinizi eğer anlarsanız orta sahadan çok değil ama az da olsun çıkmanız yararlı olabilir. Gördüğünüzde yine başka bir hile, yine başka bir kolay hilesi. Yanına gittiğimiz adamı şu an yapamadım. Yanına gittiğimiz adamı şaşırtmaktır. Yanınıza gidip böyle vuracaksınız ki klon kaleci var. Evet arkadaşlar, havada olduğunuzu asla şaşırmayın. Bazı toplar sizi havada olduğu için yanıltabilir ama yine de yanılmamaya çalışın. Kalenizin büyük olması da farklı bir önemli taşır. Şu anda 3 28 saniye kaldı. Burada ne yapabilirim sorusuna şöyle cevap vereceğim. Karşımızdakinin pozisyonunu alıyoruz. Bir golümüzü atıyoruz. Sonra klon kaleciyle büyük kafayı kullanıyoruz. Sonra zıplayarak yanına gidiyoruz. Bu 17 saniyede 15 17 saniyeden 15 saniye inene kadar bir gol atmasını engelliyoruz. Çünkü 2 saniye bir gol atarsa toplam 16 olur. Bu da bizim zararımıza olmaktadır. İlk videom. Eğer bir zararım varsa üzgünüm. Bugün gösterdiğim üzere 54 günlük bir maçı nasıl kazanacağız? Yine bunu anlamayanlar için yine göstereceğim. Az sonra da hilesini göstereceğim arkadaşlar. İlk önce basit hileleri gösteriyorum. Basit hilelerden biri adamın topu aldığı yere doğru gitmek ve topu hep gözümüzün önünde tutmaktır. Karşıdaki adamın tipine göre korkup yanılmamalıyız.
Kesinlikle ekstra güç, özel gücümüz kendimize güvenmiyorsak yanımızda olmalıdır. Bazen hatırladığım kadarıyla 5 top yeniliyoruz. Bir ekstra gücümüz olsaydı belki de o bir golü 2 gol yapacak ve yenecektiniz karşınızdakini. Gördüğünüz üzere farkındaysanız adamın karşıdakinin tipi Valencia'dan başladık ki çok iyi. Burada yenseniz de özel gücü kullanmaya çalışın. Çünkü 51 saniye az bir saniye değildir. Neredeyse bir dakikaya yakındır. O sırada kaç gol atabileceğini kendisi bilmelidir. Adama kendinizin iyi olduğunu, yani kendinizi güvendirmeyi göstermesini, mesela yanına gittiniz, atmazsınız. Attığında da klon kalecinizi buraya getirip kendinizin iyi olduğunu kanıtlayarak onu yenmeyi daha da çok hedeflemiş olursunuz. Yani o da bize kanıtladı. Ve şu anda gözümüzün korkak olmasını biraz daha sağladı. Şimdi ise karşımdakini kilitliyorum. Koyuyorum. Golümü atıyorum. Ve limitlerimi canlandırıyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise size nasıl online kafa topunda Google Play'den indirilen ücretsiz online kafa topunda nasıl hile yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Play Store'dan S dosyayı indirmemiz gerekmekte. S dosya yönetici, yani S dosya. Ben bunu yüklemiştim. Burada bazı ücretler var. Sakın onları yüklemeyin. Bunların hepsi seridir arkadaşlar. İkinci olarak da online kafa topunu. Üçüncü olarak ise en önemlisi APK Editör. Editör yüklemeliyiz arkadaşlar. Zaten burada APK yazıyor ama YouTube'da verilen videolarda APK Editor Pro yazıyor. 14 lira indirmenize gerek yok. Bu da APK Editor Pro'nun ücretsiz ve biraz daha eksik halidir. Yine bunu yüklüyoruz. Sonra arkadaşlar S dosyamızda gördüğünüz üzere Bizim burada S dosyamızın ana sayfası. Ayarlar demiyoruz arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Smart. Bunların hepsi ikisi açık olmalı arkadaşlar. Sonra yeni diyoruz. Buradan değil de burada. Gelmiş zaten, özür dilerim. Buradan uygulamalarımız. S dosyaya giriyoruz. Bir daha göstereyim. S dosyaya giriyoruz. S dosyaya giriyoruz. S dosyanın açılmasını bekliyoruz. S dosyaya girdiğimizde ana sayfanın açık olduğuna emin olmamız gerekiyor. Buradan uygulamalara tıklıyoruz. Uygulamalarımız yüklüyor. Buradan APK Editor Pro'ya tıklıyoruz. İzinler aç. Aç'a tıklıyoruz. Buradan en önemlisi o. Yüklü APK seçin. Buradan kafa topu, basit düzenleme, dosya değiştirme, Aseps, Taxer ID, Player. Buradan istediğimizi mesela maske istiyoruz. Buradan maskenin, istediğimiz maskenin resmine bakıyoruz doğrulamak amaçlı. Bunu istiyorsak ilk önce sim kartı yerine, sonra da yazıcı yere tıklıyoruz. Mesela biz bunu istedik. Kaydet diyoruz. Biraz bekliyoruz. Ve yapalım veya.
Solo tuvalet kağıdının parfümü Solo'ya özel Fresh Center teknolojisiyle ortadaki ruloya uygulanır. Parfüm cildinize temas etmez, banyonuz çiçek
Tabi bu hilede karşımızdaki insan bizim hilemizi yaptığı göremiyor. Sadece kendimiz tarafından yapabiliyoruz. Bu hilenin ikinci avantajı ise hileyi yaptıktan sonra yaptığımız hileden kazandığımız maskeyi, yani karakteri alıp satıyoruz. Zaten sattığımızda farkında mısınız bilmiyorum ama yarısı fiyatında sattığından dolayı mesela en pahalı ürünlerden biri olan 50 milyonluk bir maskeyi sattığımızda 25 trilyon, halk diliyle ve çocuk diliyle 25 trilyon kazanıyoruz. 25 trilyon ise zarara giriyoruz ama ilk başta aldığımızda beleş para ödediğimizden, bedava para ödediğimizden dolayı aslında kara girmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere yine çalışıyor arkadaşlar.
Tak kulaklığını, ya bir bisiklete atla ya da bir Fiat 500 çakaltına gazla.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Biraz daha beklememiz lazım. Evet arkadaşlar, sizin beklememeniz için bekledim. Evet arkadaşlar, buradan kura tıklıyoruz. Sonra ben yapmıştım zaten. Mesela ben 9 milyonluk yeşil bu halka benzeyen bir karakter seçmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şu anda açılıyor. Evet arkadaşlar. Açıldığında yeni karakterimiz. Ben yapmıştım ki buna dönüştürmüştüm arkadaşlar. Altındakileri ben aldım. Arkadaşlar bugünlük bu videomuz bu kadar. Benden size bir öğrenelim derseniz hileli yaptığınız hiçbir şey oynadığınızda keyfini çıkarmaz. Çünkü kendi kazancınız helal kazancınız değildir. Bugünlük bu kadar. Benden bay bay. Hadi güle güle.